Sevgili Öz Kastamonu Televizyonu takipçileri, Ankara'dan hepinize merhaba efendim. Sevgili oyuncu arkadaşım İsmail Emre Bilicilerle birlikte
Saygılar, merhaba.
karanlık çıkıyorsun usta.
beş yüz metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
Ha. Tamam ablacığım, rampaya doğru sağa döneceğiz. Az önce şöyle bir durum yaşadık.
Sinyalimizi verelim.
İsmail dedi ki, sakız alır mısın dedi. O elegan ses tonuyla.
Rampaya doğru sağa dönün.
Estağfurullah, dedim ki e, Ali'cim sakız ister misiniz dedim.
Ben de dedim ki İsmail şimdi gelmiyorsun, sağ ol dedim, teşekkür ederim dedim.
Ben de dedim ki sen nereye gelmiyorsun?
Sen nereye gelmiyorsun dedi İsmail. <laughs> Some Kastamonu problems.
Gerçekten öyle, ağza hakim olmadığım için.
Sizi tanıyalım İsmail Bey, neler yapıyorsunuz?
Şu an araba kullanıyorum efendim. Siz ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederiz, biz vlog çekiyoruz.
Oh, ne kadar güzel. Ya şöyle bana onu bir anlatır mısın şimdi?
T R T.
O sakız muhabbeti nedir? Yani
Abi gevmek çiğnemek manasında kullanılan bir ee, kelimemiz, ağzımız.
ha, yöresel ağızda.
Gevmek. Yani biz çiğnemeyi kullanmıyoruz abi, gevmek. Mesela yağmur sizde çiseler, bizde tiseler gibi abi.
Hmm. Gibi. Hmm. Güzelmiş.
Öyle şeyler. Burası neresi? Sıhhiye mi burası ya? Kızılay.
Az kaldı.
Sıhhiye, Kızılay'a gidiyoruz.
Hafif sağa yönelin.
Şunu geyik zannediyorduk. Keçi bu ya. Keçiymiş bu. Ankara keçisi. Kardeş. Nasıl gidiyor dizimiz?
Dizimiz abi güzel gidiyor.
Bayılıyorum karakterlerine.
Çekim. Biraz sizin karakterleriniz yanında tabii ki bir şey olmaz ama.
Abi yok, bizde ne karakteri ya. Sen
Estağfurullah. Estağfurullah.
çocukluktan tiyatrocu adam ya.
Olsun. Hepimizin bir işi var canım, ne olacak?
Of.
Ya şöyle bir şey, dizimiz güzel gidiyor elhamdülillah. Yeni bölümleri de çekimi için işte İstanbul demişim, Ankara'dayız. Güzel güzel çekiyoruz. Bakalım. Ee, en son Dedektif'i izledik değil mi? Dedektif bölümü izledik.
En son dedektif vardı abi, evet, dokuzuncu bölüm, onu çekiyoruz.
Şimdi, şimdi stajyerlerle alakalı bir bölüm gelecek. Sonrasında halı sahada bir e, futbol arkadaşlarının bir hikayesi gelecek. Bakalım. Biz çekerken eğleniyoruz. Sizin de eğlenmenizi ümit ediyoruz.
Gişemiz bol olsun efendim. Biz çekerken çok eğlendik. Siz de umarım <laughs> izlerken çok eğlenirsiniz. Klişe.
Evet, tabii. Bu, bu da bir klişe sonuçta.
Klişe. İsmail klişeleri hiç sevmez.
Ya e, ama sizden bir ricamız var. Efendim bu e, fotoğrafları, videoları, bölümleri biraz paylaşıp destek olursanız daha çok insana biz e, tabii daha çok insana e, ulaşalım.
Ha evet. Kendi sosyal medya hesaplarımızda efendim paylaşabilirsek.
Hep birlikte daha fazla gülelim. Amacımız, derdimiz, gayemiz budur.
Ha buradan sola dönüş yokmuş ha. Bu Ankara'nın trafiği de bir acayip ha.
Evet, biraz öyle oluyor.
İleriden döneceğiz, üst geçitten değil mi?
İleriden veriyor, evet, ileriden veriyor.
Kızılay'ın göbeğinde dönemiyoruz ya.
Olsun.
Kastamonu olsa ben şimdi döndüydüm buradan ha.
Oh, Kastamonu olsa.
<laughs> Kastamonu'ya geldin İsmail.
otuz defa döndüm.
Neler düşünüyorsun?
Geldim abi. Vallahi çok güzel şeyler düşünüyorum.
Beğendin değil mi memleketimizi?
Tabii tabii beğendim. Ee, sevgili Muhammed Ali Sağlar, Sağlar El Sanatları'nın gururu. Bizi çok güzel, çok güzel gezdirdi, tozdurdu, güzelce yemekler yedirdi.
<laughs> Reklamlar.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Bizde misafir baş tacı. Her zaman bekleriz efendim.
Vallahi öyle, Allah razı olsun. Ben de inşallah e, bir kez daha gelip gezeme, gezemediğimiz yerlere ekstra ekstra gezip, edemediğimiz sohbetleri ekstra ekstra edip güzelce vakit geçirmeyi dört gözle bekliyorum.
Her zaman. İnşallah abi. Battı çıktı. Ankara'nın dikmeni sağ tarafta.
Biz yoldan gidiyoruz. Sonra Zayba
Of. Ne güzel ses çıktı be.
Sağlar El Sanatları'nın egzozu.
Downpipe. E ne yapalım, veda edelim mi?
Veda edelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür eder. Ama komik mi yani de izleyip paylaşıp bütün insanlara, çevrenize, dostlarınıza, akrabalarınıza, arkadaşlarınızla böyle güzelce paylaşırsanız bizi daha da mutlu etmiş olursunuz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Biz otelimize doğru geçerken sizlere hayırlı geceler diliyoruz.
Hoşçakalın.
Sakızı ne yapıyoruz?
Ee, ne ne yapıyorduk? Ge, ge, geyiyoruz, geyiyoruz, geyiyoruz.
Geviyoruz, geviyoruz, geviyoruz.
Heh.
Geviyoruz.
Geyiyoruz.
Efendim iyi akşamlar, hoşça kalınız.